Selamlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi spora yaptığı katkılardan dolayı takdiri hak edecek bir geçmişe sahiptir. Özellikle spor salonları, yüzme havuzları vesaire. Bunun yanında İstanbul'daki tüm okullara fiziki imkanına sahipse kapalı spor salonları da yaptığı geçmişte bilinmektedir. 2017 yılında belediye çok farklı bir uygulamayı hayata geçirdi. İSBİKE. Hepinizin bildiği gibi kiralanan bisikletler uygulaması. Bunun fikri altyapısı İstanbulluları hem spor yapmak hem de araç kullanmalarını minimize etmek için bu fikri altyapıyla çalışmalara başladı. 2017 yılında ilk önce yollar vesaireler projelendirildi. Ardından da fiziki kurulumlara başlandı. Bisiklet alımları, istasyonların kurulması vesaire vesaire. Şimdi buraya kadar her şey çok güzel. İnsanları spora teşvik etmek güzel bir duygu. Hal böyle olunca şüphenin de bir anlamı kalmıyor görüntüde. Ama işin derinliğine indiğinizde durumun hiç de öyle olmadığını göreceksiniz. Belgeleriyle anlatacağım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İSBİKE'ın ilk ihalesine 8 Haziran 2017 tarihinde çıkıyor. Bu ihalede toplam 3000 bisiklet, 4500 park ünitesi, 50 güvenlik kamerası. Avrupa yakasında 140 kilometre uzunluğunda bisiklet yolu, Anadolu yakasında da yaklaşık 350 bin metrelik ya da özür dilerim 350 kilometrelik bisiklet yolu yaptı. Bu yollarda sıfırdan yapılan yollar değil. Kaldırımlarda uygun olan ki uygunlaştırılmıştır birçoğu da işte mavi renk içine alınarak bisiklet yolu olduğu belirtilen bir alanlar oluşturuldu. Hepsi bu. Şimdi 3000 bisiklet ne kadar eder dersiniz? Hemen ihale rakamını veriyorum. 3 Temmuz 2017 tarihinde sonuçlanan bu ihalede belediye tam tamına 76 milyon 998 bin 890 TL'lik ihale sonuçlandırıyor. Şimdi günümüzdeki bu rakamlar size pek normal gelebilir. Haklı da olabilirsiniz. Ama o tarihte bunu dolar kurunu üzerinden hesaplarsanız, dikkat edin buraya, günümüzdeki karşılığı evet 21 milyon 812 bin 716 dolar tutmuş. Yani bisikletin her biri için harcanan para 7270 dolar. Allah aşkına gidin bisiklet fiyatlarına bir bakın. Bugün Bianchi önemli bir markadır. Hadi bunun en pahalısı da 2000 lira ile 7000 lira arasında makasla yer alır. Şimdi hadi bunu kuruldu. Eyvallah. Kurulduktan sonra da durmadan ihaleler, bakım ihalesi vesaire vesaire yapılıyor. Bu sistemi kuran AK Partili dönemin belediye yönetimi yaklaşık İSPARK'la ilgili 6 ihale gerçekleştirmişti. Yolların bakımı vesairesi, bisikletlerin bakımı da var bunda. Biraz sonra o kalemleri size açıklayacağım yine belgeleriyle birlikte. Tabii bu ihale. Bu ilk 76 milyon küsürlük ihaleyi İstanbul Büyükşehir Belediyesi İspark'a veriyor doğal olarak. Çünkü İSPARK bünyesinde İsparklar. Ondan sonraki alımlar, bakım vesairesi İSPARK kendisi çıkıyor bu ihalelere. Şimdi ondan sonra hadi bunlar sistemi kurdu, bisikletleri aldı, 3000 bisikleti aldı. AK Parti seçimi kaybediyor ve CHP alıyor. Doğal olarak hem yönetim Büyükşehir'de değişti hem de İspark'ta değişti. Şimdi peki bu yeni yönetim ne yaptı? Yani bisiklet alımı var mı? Yok. Sadece bakım ihalesi. Dikkat. Yazılımmış vesaireymiş, şuymuş, buymuş, temizliğiymiş. Bisikletlere. 5 ihale gerçekleştirdi. En sonuncusunu 2022 tarihinde gerçekleştirdi İSPARK. Hepiniz biliyorsunuz İSPARK batmak üzere olduğu, AK Partili Meclis Grubu Başkan Vekili Tevfik Göksu tarafından defalarca dile getirildi. Sayın Ekrem İmamoğlu'ndan bu konuda tek bir açıklama dahi gelmedi. Şimdi İspark'la ilgili de başka bir video hazırlayacaktım. Bu son İSPARK ihalesi, yani İSPARK niye battı videosunu çekimleri tamamlandı. İşte montaj vesaire belgelendirme aşamasındayım. Bunu öne almamam nedeni battığı söylenen bir belediyenin, İSPARK kurulu, yani belediye kuruluşu İspark'ın çıktığı ihalenin astronomikliği. Şu anda tek bir ihalesi var 2022 tarihinde İspark'ın. Onu da vereceğim. Dediğim gibi birisi kuruyor, 6 ihale gerçekleştiriyor. Diğeri hiçbir şey yapmıyor. Bakım ihalesi gerçekleştiriyor. Şimdi AK Parti kuruluş dahil, bisikletlerin alımları, istasyonların kurulması vesairesi hepsi dahil. Bu düzenlediği 5 ihalede toplam 87 milyon 116 bin 75 Türk lirası harcamış. Yani peki 30 aylık bir geçmiş var. Yönetim değişti İspark'ta ki İSPARK ilk yani bizi hepimizi şoka uğratan Ekrem İmamoğlu açıklaması, ya İSPARK nasıl zarar etti? Nasıl zarar eder? Anlayamıyoruz. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bunu da ekleyeceğim videoya.
Seçimde bangır bangır efendim kar ediyor, zarar etmiyor denen kurumun teslim aldığımız gün itibariyle, Haziran sonu itibariyle 6 aylık bilanço 18 milyon zararı var.
Demiştim CHP geldikten sonra ne oldu? 5 ihaleye çıktı.
İSPARK niye zarar etsin?
6 aylık bilanço. 18 milyon zararı. İSPARK niye zarar etsin?
Demiştim CHP geldikten sonra ne oldu? 5 ihaleye çıktı. En sonuncu ihalesi birkaç gün önce sonuçlandı. Takip ediyorum çünkü. Bunları bütün ihalelerini takip ediyorum. Bütün belediyeleri takip ediyorum. Ama İstanbul'la sınırlıyım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve benim alanım çünkü uzmanlık alanım bu. Yani kıdemli bir kent muhabiri olarak, büyükşehir muhabiri olarak alanım bu. Dikkat edin. Bakım, onarım ve yazılım ihalesine çıktı İSPARK'a. İSPARK ifadesi de yok bakın ihale başlığında. Yani nereye çıktın? Şartnameyi incelemeseniz geçer gidersiniz. Tam tamına 18 milyon 498 bin 924 Türk lirası.
Neyin bakımını yapıyorsunuz? Ve şunu da öğrendik. 3000 bisiklet almıştı. Bunların çoğu haberde olmuştu. Bisikletin çoğu çalındı. <laughs> Yani 300, 2700 bisiklet için çıkılan ihale bu. Çünkü o kadar kalmış ellerinde. Ondan sonra yine bir küçük şeylere girmiş. 359 bin liralık, 150 bin liralık. Sonra hop bir 9 milyon 593 bin 100 liralık yine bakım onarım. Dikkat yani. 30 ay geçmiş. Ondan önce hop 8 milyon 463 bin lira bir ihale. Yine bir 2 milyon 600 bin yine bakım. Ya neyine bakıyorsunuz Allah, 2700 bisiklet bölün çarpın neye varacak bu iş? İSBİKE için bugüne kadar belediyenin kasasından çıkan ki doların değişken kuru vesairesi altında kuruluşu bir facia. Ya bunu kimse izah edemez. 3000 bisiklet için 21 milyon dolar buyursunlar çıksınlar, utanmazlarsa, utanmaz, sıkınmazlarsa bunları açıklasınlar. Bunu açıklayacak kimdi? Ekrem İmamoğlu'ydu değil mi? Ekrem İmamoğlu'ydu bu. 3000 bisiklete 22 milyon dolar para. Allah aşkına yani 7000 dolar. Şimdi geliyoruz bu işte kaç, 4-5. yılında kaç para harcanmış bu işler için? Toplam AKP ve CHP toplamı 126 milyon 781 bin 211. Arkadaşlar elinize vicdanınıza koyun. Bu kaç tane bisiklet alınırdı bu parayla? Ya bırakın, spor mu yapmasını istiyorsunuz halkın? Hediye etseydiniz. Hediye etseydiniz niye uğraşıyorsunuz? Tamam, spor yapanlara verelim de GPS'ini takar takip ederdiniz. Kullanmıyorsa gider çökerdiniz, alırdınız. Başka birine verirdiniz. Hangisi daha mantıklı sizce? Ya buna mantığı da geçtik yani. Aristo mezarında ters dönecek. Anlamıyoruz yani bu israf mı diyorsunuz buna, çakallık mı diyorsunuz onu ben bilemem. Ama bana hiç iyi niyetli gelmiyor. Eğer teşvik edecekseniz insanlara bunları bedava dağıtabilirdiniz. Durumu olmayanlara. Hangisi daha mantıklı? Hiç böyle uğraş, takip sistemi yok, ihale yok, şu yok, bu. Ya Allah aşkına yani bu 18 milyon son rakam 2700 bisiklet için. Ya bir bisikletin yıllık şeyi nedir gider? Nedir ya? Bu konuda da bir açıklama yok. AK Parti ne yapıyor? Bunları takip etmiyor mu? Ya yok. Onlar da eski defterler açılmasın diye. Çünkü yani kahverengiyle lacivertin savaşına dönmüş artık bu iş.
Üzgünüm. Böyle mi olmalıydı? AK Parti onca. Bakın AK Parti ile ilgili o kadar çok haber, manşet haber yapmış biriyim ki. İnanın sektörde olsaydık ve Milliyet, o zamanki Milliyet, şu anda o ruhu, habercilik ruhu yaşıyor olsaydı, inanın şu ana kadar en az 30-40 manşet Ekrem İmamoğlu ve iştiraklerinden çıkardı. Durum hiç iyi değil. Bunların hepsini EKAP sonuçlarını ve şartnamelerini videoya ekleyeceğim. Bana inanmayın, gözlerinize inanın. İnanmazsanız EKAP'a girip, ki numaralarını da vereceğim orada, EKAP numaralarını. Kendi gözlerinizle bakın. Yalan mı söylüyorum, doğru mu söylüyorum? Kalın sağlıcakla diyeceğim ama evet öyle olsun.
İspark'ın 2020 yılı sonu itibariyle 100 milyon zararı var. Şimdi ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na soruyorum. 2020 yılı, yani bir yılda İspark'ı nasıl 100 milyon zarar etmiş?
İyileştirdi.
Acaba zarar etmenizin sebebi şunlar mı? Örneğin İspark'ın yönetim kurulu üyesi sayısını artırdınız. Partizanca insanları yönetim kuruluna atadınız. Partizanca insanları İspark kadrolarına aldınız. Acaba İspark'ın gelirleri başka açık alanlara mı gitti?